Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Red Ball çekeceğiz. En son Poyraz bütün haklarımızı bitirdiği için bunun ikinci videosunu çekeceğiz. Bu da ikinci video oldu. Şimdi 9. bölümden başlıyoruz. Poyraz, orada Poyraz'a haberini ver.
Arkadaşlar ben galiba büyük ihtimal şu an
Ben attım.
Hile
Ama normalde arkadaşlar o hile değil. Ben yaparsın sonra.
Balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün Top Top'un içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar bu reklamlardan dolayı.
Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin.
Arkadaşlar aslında
Evet.
Ve bu arada dünyanın en iyi çizimcisiyim. Haydi seni sıkmadan hemen geçiyorum.
görüyor mudur?
Hadi başlayalım.
Bu geçsek güzel olur ama annesi tamam.
On bak. Kanka bir sus. Artık şurada durdurmak var ya, şu videoyu durduracağız eğer reklam çıkarsa arkadaşlar. Bu sıkıcı reklamları izlemek zorunda kalmayacaksınız.
Arkadaşlar onu biz kırpacağız.
Arkadaşlar Allah. Arkadaşlar en baştan aktardım. Böyle basarak en baştan oynayabilirsiniz hakkınızın gitmesi yerine.
Evet arkadaşlar, haklar güzel gerçekten çok iyi.
Evet. Tam geldiğinde. Son anda arkadaşlar.
Evet, az kalsın.
Evet.
Şimdi level 11.
Arkadaşlar pardon, hatalar. Her insan hata yapabilir yani. Dur bir saniye. Video devam ediyor. Video bazen böyle durabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani böyle mesela 90 video çekiyoruz, video bir anda duruyor. Arkadaşlar şimdi burada size yeni top açmanın yolunu göstereceğim. Buradan geliyoruz Arkadaşlar. Bunun üstüne zıplıyoruz. Bakın yeni top açıldı diyor arkadaşlar.
Bu bölümden sonrakini göstereceğiz.
Evet arkadaşlar. Mesela arkadaşlar durun bir çıkalım. Bu topu almayı bilmeyenler de vardır büyük ihtimalle. Bakın yeni bu adı ne? Şeftali top diyelim.
Aga bence o limon top ama.
Ne limonu oğlum? Neyse.
Abi onu alamadık.
Neyse alacağız. Ve arkadaşlar bütün yıldızları alacağız. Bu boss'u bitirene kadar video bitmeyecek. İsterse video 1 saat olsun. Ama bence çabuk bitireceğimizi bitireceğiz. Direkt böyle atlarsak tam şey gelirken atlayacağız arkadaşlar. Tam böyle. Ve bu da gitti zaten.
Oğlum suya düşürdün lan. <laughs>
Allah, bugün de nasıl canım sıkıldı. Ne yapalım? Bence girip birazcık.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar reklam çıktı, o yüzden bir şey yaptık.
Pardon arkadaşlar. Evet artık reklamlarda böyle sıkıcı, sıkıcı bir şekilde izlemeyeceksiniz. Bunu önceden de yapabilirdik. Aklımıza sokalım.
Kanki geri gel, öyle olmuyor, zor oluyor öyle. Oha lan.
Ya böyle.
Ben onu hep dibinde giderken. Oyun demişim.
Oğlum neredeyse çocuk herkes küfür ediyor. Sadece ben de değil zaten. Abi.
Hayır, başka bir şey dedim ya.
Arkadaşlar boss'a. Arkadaşlar level 14. Boss'a az kaldı.
Kanki boss'u ben yapayım mı?
Hayır.
Neden? O kolay. Ben yapmıştım onu.
Oynarsın bekle bir. Ay pardon arkadaşlar, önce bunu götürecektik. Böyle video çekmeyi seviyorum ha.
Arkadaşlar bu aralar gerçekten sınavlarımız olduğu için yok çekemedik. Ben de o yüzden gelemedim.
Ben bazen tek de çekerim Sertan.
Evet arkadaşlar ben siz de çekiyor ama genelde yaz tatilinde çok fazla video atabiliriz.
Evet.
Çünkü her
Arkadaşlar boss'tayız.
gün onlara gelme şansım olabilir. Ben yapayım mı kanka?
Yok bir dur.
Ama ben yaptım mı daha önce?
Ya dur. Ve arkadaşlar Sertan bayağı kolay.
Kanka 3 kalp sonra ben yapayım mı?
Tamam bekle. Bir daha yaparsın.
Dur dur.
Dur.
Ben yapayım.
Bu boss'u Bitireyim, ondan sonra sen yaparsın.
Tamam, tekrar yapalım arkadaşlar.
Bekle. Vallahi bu karelerden 100 tane bile olsa ben bunları kolayca alırım arkadaşlar.
Arkadaşlar 100 tane olsa bütün yeri kaplar. Sen de bütün yere değdiğin için ölürsün.
Yani biraz zor ama. Allah! Neyse arkadaşlar, devam.
Daha 4 tane.
Ay. Neyse arkadaşlar, böyle klasik hatalara bakmayın siz.
Arkadaşlar bence bu 5 canı çok az oluyor ve tuşlar bazen durduk yere basmıyor. Değil mi kanka?
Yok, basıyor aslında.
Ben de bazen basmıyor. Bu arada arkadaşlar Red Bull 4'ü de göstereyim. Belki.
Yarın da arkadaşlar orman neydi?
İkinci orman. Ormanın derinlikleri.
Evet, ormanın derinliklerini oynayacağız.
Ama arkadaşlar
Arkadaşlar oynuyor. Tamam arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti. Ve yeni top açtık.
kanki
Böyle tamam.
ver de tekrar yapayım şeyi boss'u.
Dur bekle. Ve arkadaşlar. Kolaydı.
Dur ben bir şey deneyebilir miyim kanka?
Dur şimdi birkaç dakika. Kaç dakika geçti?
Dur.
Neyse. Arkadaşlar yeni top açıldı. Bir gösterelim hemen.
Hangi toptu ben unuttum vallahi.
Ben de unuttum kanki.
Aa, sarı top.
Az. Ha, basketbol topu.
Sarı topu da.
Ve bu top da açıldı. Artık basketbolla devam edelim bence.
Tamam.
Bence. 4 hakkımız kala. Asıl kanki bu ilk bölümü de yapalım bari.
Ben yapayım be kanki.
Ben yapayım sonra sen yaparsın.
Hadi. Oğlum. Oğlum ben yapayım ya.
Yaparsın sonra.
Kanki hadi.
Şimdi videonun içine yapma.
Yok yok. Ver hadi ya.
Tamam bir bekle bundan sonra.
Tamam be Jimmy.
Ha, videonun içinde yapma oğlum.
Belki geçecektim bu bölümü. Gerçi geçmem kolay ama.
Tamam arkadaşlar.
Hadi sonra
Arkadaşlar biz geldik.
Sonunda bizi o delirten, çıldırtan oyun.
Arkadaşlar benim aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bence yarın tam şu sonun neredeyse sonuncu yere gelelim. Şu boss'u oynayalım. Boss'u oynadıktan sonra yarın da karanlık fabrikaya geçelim.
Bence de mantıklı ya.
Evet arkadaşlar öyle yapacağız.
Kanki bari biraz da ben oynayayım.
Ve arkadaşlar videoya abone olup like atıp ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Bay bay.